bin dokuz yüz doksan iki yılında dünyada ve Türkiye'de çok önemli olaylar yaşandı. Bunlardan biri Türk Cumhuriyetlerinden sekiz bin öğrencinin Türkiye'ye gelmesiydi. Bu öğrenciler çeşitli şehirlere Türkiye Türkçesini öğrenmek üzere yerleştirildiler. Bu gençler şehirlerde en sevgili konuklar olarak karşılandılar. Aradan geçen günler ve aylar içinde yaşadıkları şehirlere ve Türkiye'ye daha bir alıştılar. Bu arada memleketlerinden devlet büyükleri zaman zaman gelip onları ziyaret ettiler. Bu ziyaretlerde biraz hasret giderme ve çokça da hasretli selam gönderme havası vardı. Özbekistan Başbakan Yardımcısının gelişi de böyle bir ziyaretti. Serince bir Ankara ikindisiydi. Dikim evindeki Atatürk Öğrenci Yurdu'nda kızlı erkekli Özbekistanlı öğrenciler toplanmışlardı. Yurdun yağmurluklu bağlantı yollarında koridorda görülen hareket bu önemli ziyaretten dolayıydı. Başbakan Yardımcısı ve beraberindeki heyet yurda gelişlerinden önce müdür odasında dinlendiler. Bu arada öğrencilerin durumu ve yurttaki problemler dile getirildi. Öğrenciler spor salonunda toplanmışlardı. Heyetin salona gelişi onları coşturmaya yetti. Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürü'nün takdim konuşmasından sonra Özbekistan Başbakan Yardımcısı kürsüye davet edildi.
Sizlarga biz O'zbekistondan, O'zbekiston Prezidenti Islom Karimov nomidan, ota-onalaringiz nomidan, butun o'zbek xalqi nomidan salomlar keltirdik. Aziz ukalarim, biz bugun sizlar bilan Cumhuriyatimiz uchun tarixiy bo'lgan kunda uchrashib turibmiz. Mana bugun uchinchi kun O'zbekiston xalqi o'zini mustaqil konstitutsiyasiga ega bo'ldi. Sakkizinchi kuni.
O'zbek xalqi nomidan, sizlarni nomlaringizdan Turkiya rahbariyatiga, sizlarga shuncha mehribonlik ko'rsatayotgan har bir o'quv yurtlarini mudirlariga, sizlarning e, xo'jalaringizga va butun turk xalqiga tashakkurnomalar bildiraman.
Sizga, sizlarga, xalqini
Shuning uchun sizlar o'qishlarni tamom qilib qaytib borar ekansiz, bu yerda qanchalar darajada mukammal, qanchalar darajada yuksak bilimga ega bo'lishlaringiz va ularni borib respublikamiz hayotida qo'llashlaringiz bu juda katta ahamiyat kasb etadi.
tillar bo'yicha yuksak bilimga ega sizlar O'zbekiston
Biz sizlarga juda katta umid bilan qaraymiz. Chunki sizlar birinchi marta bizni shu respublikamizdan kelib, bozor iqtisodiyotini, umuman hayotni yangi lavhalarini shu yerda o'z ko'zlaringiz bilan ko'rib, bizdagi tuzumimizni, yangi tuzayotgan tuzumimizda nimalarga ahamiyat berish kerak, nimalarni o'zgartirish kerak va qanday o'zgartirish kerak to'g'risida tavsiyalar berib, qolaversa o'zinglar qatnashib amalga oshirishinglar darkor.
önemi ega
Qisqasi, sizlar sizlardan o'qish, yaxshi kasblar egallash, bizdan qo'ldan kelgancha sizlarga ona yurt hidini, ona yurt tuprog'ini, sizlarga nisbatan bo'lgan munosabatlarni bildirib turish.
Sizlarni iyi mesleğe ega bo'lib, yaxshi sizlarga sizlarga yardım qilish.
Hattoki Ankara, Izmir, Istanbul va Bursa shaharlarida O'zbekiston restoranlari tashkil qilish shu yerda kelishildi. Bu yerda sakson foiz so'zlar bizni o'zbek tili bilan turk tilida bir-biriga mos. Turkiya rahbariyati rozi bo'ldi. Shu to'rt besh oy ichida turk tili o'qitishni, agar sizlar shuni qabul qila olsanglar, nimasiga yetkazib, natijasiga yetkazib, bundan keyin ingliz tilini o'qitishni boshlashdi.
Başbakan Yardımcısı hatırlatmamız üzerine T R T İnt Avrasya yayınlarının devamlı bu gençlerin problemlerine eğileceğini ve ailelerine, memleketlerine seslerini, selamlarını duyuracağını bildirdi. Bunu öğrenmekten dolayı kendisinin de çok büyük heyecan duyduğunu ifade etti. Burada bulunanlar kendileriyle beraber Türkiye'ye yeni gelmiş sekiz bin genç gibi bir yıl boyunca Türkiye Türkçesini öğrenecekler. Yani yıl boyu okulları TÖMER olacak. TÖMER, dünyanın belli başlı dil öğretme merkezleri gibi modern, sistemli, uygun mekanlarda faaliyet gösteren bir merkez. Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde ve dünyanın belli merkezlerinde şubeleri var.
Ankara Üniversitesi'ne bağlı dev bir müessese. Ankara'da TÖMER'in bir şubesini ziyaretimize üniversitenin rektörü Profesör Doktor Günal Akbay da katıldı. Rektör Bey, Türkiye dışından gelen bu Türk çocuklarının hepsini bir baba şefkatiyle kucaklama heyecanını taşıyor. Önce onunla bir sınıfa girdik.
Bütün her sorunuza, sorunuza biz cevap vereceğiz. Onun bilincindesiniz. Birbirinizi de çok seveceksiniz. Birbiriniz arasında ayrım yapmayacaksınız, kenetleneceksiniz. Sizden bunu bekliyoruz. Çünkü sizlerle kuracaksınız.
Rektör Bey öğrencilere TÖMER'in bir başka merkezinde dikkatini çeken bir öğrenciden söz etti. Çok hoş bir dikkatti bu.
Bizim öbür merkezde çok güzel bir yazı gördüm. İnanın ben onu yazamazdım. O kadar güzel bir el yazısıydı. Ben onu yazamazdım. Yani gurur duyduk sizlerle ve orada on beş günlük öğrencilerimiz var. Size
Sınıf ziyaretinden sonra TÖMER'in Tunalı Hilmi Şubesi'nde bir grup gençle Rektör Bey arasında geçen sohbeti biz de dinledik ve tespit ettik.
sevgili gençler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, zannediyorum içimizde Azerbaycanlı, Özbekistanlı, Kazakistanlı, Kırgızistanlı ve Türkmenistanlı öğrencilerimiz var. Biz Ankara Üniversitesi olarak şu anda yaklaşık altı bin öğrencimize Türkçe öğretiyoruz. Bunun gururunu taşıyoruz. Çok mutluyuz sizlere Türkçe öğrettiğimiz için. Aslında siz Türkçeyi biliyorsunuz ama ufak nüans farkları var. Onları gidereceğiz ve hep birlikte daha rahat anlaşabilir hale geleceğiz. on şehirde bizim şubemiz var. O şubelerimiz de dolu burada olduğu gibi. Burada da ayrıca Ankara'da, İstanbul'da da birkaç şubemiz bulunuyor. Onlar da aynı şekilde dolu. Ve ben şunu izledim. Bugüne kadar öğrencilerle yaptığım e, konuşmalarda siz Türkçeyi böyle on beş günde, üç haftada, en çok bir ayda çok güzel öğrendiniz. Birbirimizi çok iyi anlayabilir duruma geldik. Ama tabii bu yetmiyor. Siz şimdi üniversitede okuyacaksınız. Üniversitelere dağıldınız. Hepinizin nerede okuyacağı belli. O bakımdan üniversitedeki programları takip edebilmek için daha e, ileri bir Türkçe öğrenmeniz gerekiyor. Zannediyorum bizim programlarımız başarıyla yürüyor, değil mi?
Evet.
Faydalı oluyor.
Biz yalnız Türkçe öğretmekle yetinmiyoruz. Ee, size Türkiye'de mutlu bir yaşam hazırlama gayreti içindeyiz. Sizleri burada rahat ettirmek istiyoruz. Tabii hepiniz annenizden, babanızdan, yuvanızdan, sevdiklerinizden ayrıldınız. Ama ümit ediyorum ki Türk öğrencilerle beraber yaşıyorsunuz. Yurtlarda onlarla beraber barınıyorsunuz ve odaları birlikte paylaşıyorsunuz. O kardeşleriniz size hiç yabancılık çektirmiyordur. Ben sizlerden bunu işitiyorum, duyuyorum. Bu da ayrı bir mutluluk. Birbirinizle çok kaynaştınız. Ve tabii yalnız Türk kardeşlerinizle değil, Türkiye'deki kardeşlerinizle değil, Özbekler, Kırgızlar, Kazaklar, e, Azeriler, Türkmenistan'dan gelen öğrencilerimiz önce hiç birbirinizi tanımıyordunuz. Burada da çok güzel diyaloglar kuruyorsunuz. Ülkelerinizi birbirinize tanıtıyorsunuz. Aslında örf adetleriniz belli, dilinizin kökeni belli. Tabii hepimiz aynı kökenden geliyoruz. Fazla yabancı değiliz ama yıllarca da uzak kaldık. Birbirimizi yakından tanımıyorduk. Ee, o bakımdan biz sizleri Türkiye'de misafir etmekten çok mutluyuz.
Rektör Bey öğrencilere Türkiye'den çok şey öğrenerek gitmelerini istediğini söylüyordu. Çok şey götüreceklerine olan inancını ısrarla ifade ediyordu.
Sizlerden şunu istiyoruz. Ülkenizde yapacağınız çok şey var ve sizler bunların temeli olacaksınız. Burada iyi bir eğitim alacaksınız çeşitli branşlarda. Orada ülkenizi geliştirmek için bunu en iyi şekilde kullanacaksınız. Sorumluluğunuz çok büyük. Bunun bilincinde olun. Yani sadece bir yüksek tahsil yapıp gitmek değil amacınız. Ee, Batı'dan, Türkiye'den çok şeyler götürmek, orada bunları uygulamak. Onun için siz ilk neferlersiniz. Büyük sorumluluk taşıyorsunuz. Sizin götüreceğiniz her şeyin üzerine kurulacak bunlar. Ve tabii bunun için de mutlu oluyorsunuz. Mutlusunuz. İnşallah Türkiye'de öğrendiklerimiz, sizlere verebildiklerimiz ülkeniz için de faydalı olacaktır. Herhangi bir sorunuz var mı? Ee, istediğiniz bizden bir şey var mı? Ee, sadece hasret diyeceksiniz biliyorum ama biz o hasreti demin de söylediğim gibi biz de anneniz babanızız. Yani bizi öyle kabul edin. Her sorunuza biz cevap vereceğiz. Bizim çocuklarımız da bizden ayrı okudu. Biz de annemizden babamızdan ayrı okuduk. Biz de yurt dışında uzun yıllar kaldık. Ben biliyorum o hasreti, anlıyorum. Bu bakımdan bunlar gelip geçici. Gene ülkenize döneceksiniz. Gene sevdiklerinizle beraber olacaksınız. Zannediyorum yaz tatillerden istifade edeceksiniz.
Tatil yapabilirsiniz kanısındayım. Bunun için zamanınız olacak. Onun için kendi ülkenizde gibi hissedin kendinizi. Gerçeği de o. O zaman daha mutlu olacaksınız.
TÖMER'de yalnızca Türkiye Türkçesini öğrenmeyeceklerdi. Rektör Bey, çok yönlü bir yaşayışları olacağını, olması gerektiğini dile getiriyordu.
Şimdi biz size yalnız Türkçe öğretmekle görevli değiliz. Biz Türkiye'yi de tanıtmak istiyoruz size. Türkiye'deki örf adetlerimizi, kültürümüzü, tarihi yerlerimizi göstermek istiyoruz. Bunlar hep bizim ortak şeylerimiz. Bütün ileri teknolojileri sizlere göstermek istiyoruz. Türkiye'nin geldiği noktada neler elde etmiş, onları size sunmak istiyoruz. Ve tabii siz zaman içinde daha çok bilgi almak isteyeceksiniz. Daha farklı şeyler görmek isteyeceksiniz. Bunların hepsini size vermeye hazırız. Yani kendinizi sadece Türkçe öğreniyoruz, Türkçe öğreneceğiz gibi düşünmeyin. Böyle hazırlamayın. Türkiye'yi tümüyle öğrenmeye, tanımaya, bilmeye, Türk insanını, Türk insanının yaşamını, bunun içinde çok demin de söylediğim gibi ortak şeyler bulacaksınız. Bunları değerlendirmeye bakın. O bakımdan bu bizim bir başka görevimiz. Önümüzdeki günlerde TÖMER yalnız dil öğretimi değil, bu hizmetleri de size sunacak. Bunların programları yapılıyor. En kısa zamanda bunlardan da istifade edeceksiniz. Ama eksik kalan yerleri varsa biz Ankara Üniversitesi olarak düşündüklerimizin dışında sizden gelecek istekleri de karşılamaya hazırız. Ben size vaat ediyorum. Ne istiyorsanız elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Peki yaşantınız nasıl geçiyor burada? Yani dersten e, yurda, yurttan derse mi?
Evet, hala öyledir.
Evet. Evet.
Niçin?
Geldim.
Hiç tanımıyoruz Ankara'yı kendimizi.
Ama bilmiyoruz.
Hiçbir yere gidebilmiyoruz.
Evet, tabii tam arzu ettiğimiz programları henüz başlatamadık.
Evet.
Ben e, TÖMER adına, Ankara Üniversitesi adına size vaat ediyorum, söz veriyorum. Ee, Ankara'yı tanımak, çevreyi tanımak için Ankara Üniversitesi e, size imkan hazırlayacak. Ben TÖMER Başkanı e, Sayın Hocam'la görüşeceğim. Bu konuda Ankara'yı tanıtıcı, çevreyi tanıtıcı programlar yapalım. Siz burada daha kaç ay kalacaksınız TÖMER'de?
Nerede?
Ya çok altı yedi ay.
Evet, o zaman içinde e, mevsim de iyileşecek, e, kış da geçecek. Ama önümüzdeki günlerden itibaren, yılbaşından itibaren biz size e, boş zamanlarınızı değerlendiren bir program yapalım. Ben e, Sayın Hengirmen'den böyle bir program yapmasını isteyeceğim. O eksiğinizi kapayalım. Tabii boş zamanınız e, olmasın, onu en iyi şekilde değerlendirin. Kütüphanelere gidin, okuyun. E, Şehri tanıyın, tarihi yerleri tanıyın, çevreyi tanıyın.
Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Günal Akbay, gençlere zamanlarını en iyi biçimde değerlendirmelerini temin edeceklerini, bunun için bir program yapacaklarını belirtiyordu. Bu arada her genci bir ailenin hafta sonlarında konuk edeceğini, bu konuda pek çok talep olduğunu bildiriyordu. Öğrenciler en çok bu habere sevinmiş göründüler.
Biz sizin için ailelerle de diyalog kuracak bir program yapmak istiyoruz. Hafta sonları ailelerin yanında geçirmenizi istiyoruz. Aileler sizi misafir etsin istiyoruz. Zannediyorum sizde de böyle arzu edilir bir sonuç olacaktır. Ben hatta yılbaşından sonra ilk hafta ilk misafirlik kendim alacağım. Zannediyorum iki genç kızımızı, benim de kızım var. Hafta sonu evimde misafir edeceğim. Bunu kızım da çok arzu ediyor.
Biz de arzu ediyoruz.
Evde görüştük. Evet, e, sizlerden ikinizi, hatta daha sonra gene e, ikinizi ikişer ikişer evde misafir ederim. Bunu e, biz hocalarımıza da söyleyeceğiz. Onlar da e, buna çok sevinecekler. Sizler hafta sonu evlerinde misafir edecekler. O zaman bizim de yaşantımızı daha yakından izleyeceksiniz.
Daha görmek, yaşayışı görmek istiyoruz. Türkiye'de ailede nasıl durum böyle, yaşayış nasıl olur öğrenmek istiyoruz.
O
Biz de Türk
Çok
zaman sen sen
aileleriz.
farklar var mı ya?
Özbekistan, Az- Azerbaycan,
Yok, Azerbaycan, evet.
Azerbaycan.
sen Kazakistan, sizin ikinizi ben yılbaşından sonra bir hafta sonu alacağım.
Ben, ben Kazakistan'dan.
<laughs> Evet, sonra da e, bu devam edecek.
Teşekkürler.
Peki, başka ne sorunumuz var?
Öyle problemimiz yok.
Yok, çok şükür.
Hayır, derslerimiz iyi geçiyorlar.
Buna, buna çok memnun oldum. Hocalarınızdan memnunsunuz.
Evet.
Evet, çok memnunuz.
Çok iyi. Çok iyi.
Evet, çünkü ben görüyorum çok güzel yetiştirmişler. Bir ayda bu kadar güzel akıcı bir Türkçe, temiz bir Türkçe konuşmak kolay değil. Kolay değil gerçekten. Hocalarınız çok başarılı. Ben onları da e, burada yoklar ama gıyaplarında kutluyorum. Ben e, en azından beş altı defa ziyaret ettim TÖMER'in sınıflarını. E, çok başarılı gidiyor bizim çalışmalarımız. Siz de memnunsunuz.
Sınavlarımız
Haberleşmeniz nasıl ailelerinizle? O biraz zor herhalde. Orada sorunumuz var.
Zor.
yok, zor.
Mektup.
Yok, zor değil burada.
Öğrenciler bu sevinçli haberden sonra rektörlerine şarkılar çalıp söylediler. Zaten TÖMER'de ders aralarında, ders sonlarında, sınıflarda şenlik havası alışılan bir görüntüydü. Biz bu görüntüleri röportajlar ve derslerle de zenginleştirerek otuz Ocak'taki programımızda sunacağız. Bu sefer sizi Ankara'dan TÖMER'in Tunalı Hilmi Caddesi'ndeki şubesinden selamlıyoruz.
Таңертең мен бір сұлу қыз суға келеді, суға келеді, суға келеді. Ат жетектеп бір жас жігіт еріп келеді, еріп келеді, еріп келеді. Тоқтаңыз, сұлу қыз, су іздеген, танысқым келеді менің сізбен. Айтыңыз, атыңыз кім болады? Танысып көрмеген бұрын қызбен. Менің атым неге керек, айтшы, жас жігіт, айтшы, жас жігіт, айтшы, жас жігіт. Бір көргеннен қалдыңыз ба мені шын сүйіп, мені шын сүйіп, мені шын Сүйіп, тоқтаңыз, сұлуы су іздеген, танысқым келеді менің сізбен. Айтыңыз, атыңыз кім болады? Танысып көрмедім бұрын қызбен. Тоқтаңыз, сұлуы су іздеген, танысқым келеді менің сізбен. Айтыңыз, атыңыз кім болады? Танысып көрмедім бұрын қызбен.